Şşş. Tamam. Ne oldu lan Ronaldo'ya, Penaldo'ya? Messi koydu çocuğu. Ya çay versene bir tane. Eyvallah. Sayın yolcular, çay içiyorum, size ayıp olmazsa ısmarlayabilirim parası olmayana. Vallahi mı? Hadi sağ olun. Abi bir öğrenci alır mısın? Herkes de öğrenci anasını satayım. Kardeşim üniforman yok mu?
Üniforma yok abi.
Öğrencisin ha?
Öğrenciyim abi.
Kim kurdu Osmanlı'yı?
Osman Bey.
Kaç yılında?
bin iki yüz doksan dokuz.
Malazgirt'te ne oldu?
Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı.
Kolay sordum ama neyse hadi inandık. Öğrencisin. Sevgilerden giden. Dostum sen Maltepe merkezde mi inecektin? Şu öndeki araca geçsene, bizi oraya sokma şimdi. Bak bu kadar insan. Yıldıray! Yıldıray! Adam yolluyorum. Parası ben de hallederiz.
Kaptan bizi kenarda tükür.
Tükürelim. Laflara bak ya.
Müsait bir yerde.
İki metre yürünebilir ya. Tamam, benim psikolojim bozuldu, kullanmıyorum. Kullanmıyorum abi, psikolojim bozuldu. Ne yaparsanız yapın.